Orhan Uğuroğlu, Çöküşün net fotoğrafı. İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AKP iktidarının fiilen çöküşünün matematiksel göstergesi. Takipçi sayısı 19.2 milyon. 24 saat önce attığı 21. yıl mesajı beğenen sadece 29.100 kişi. Retweet yapan sadece 9.941 kişi. Alıntı retweet yapan sadece 294 kişi. Şimdi gelelim Erdoğan'ın bu paylaşımına yapılan bazı yorumlara. Zeynep Yurtsever diyor ki, evet bir oldunuz, birlik oldunuz. Bu itirafı ben yapsaydım ölsem bile yargılanırdım. Vekil mükafatlandırıldı. Gören görüyor ve biliyor. Sakalar İskitler diyor ki, unuttunuz muydu, hatırlatalım. Ergenekon tertibinde biz bu CIA elemanlarının operasyonunu ibretle izlemiştik. İşte AKP Diyarbakır Milletvekili Abdurrahman Kurt'un ağzından devletin kozmik odalarına sızan CIA, FETÖ, AKP işbirliğinin itirafları. CNN Türk TV'de Kurt'un itiraf videosu eklenmiş. Bakacağız bakalım diyor ki, yargılanacaksınız, az kaldı. TC Mehmet Kındap diyor ki, Anderson'dan masallar bitti. Uçan Türkiye masalcısı değişecek, israfçıları İzmir Marşı ile göndereceğiz. Umudumuz Millet İttifakı. Ahmet Macit diyor ki, zulüm 2001'de başladı. Ahmet Naci Akıncı diyor ki, bir şey sorayım ya, 14 Ağustos 2001'de seninle beraber olan kurucularından, arkadaşlarından neden kimse yok şimdi? Bir sen iyi, herkes kötü değil mi? Poyraz diyor ki, köprünün altından çok su aktı reis. Çevrendeki insanlar değişti, ilk heyecanı taşıyan insanlar uzaklaştı. Konuşmaların değişti, sistem değişti, kısacası her şey değişime uğradı. Öylesine bir değişim ki bizden koptunuz, çok uzaklara gittiniz. Forseti Doğanay diyor ki, ülkeyi yüzlerce sene geriye götürdüm, bravo. Gönül Kıymaz diyor ki, 21 yıldır destek bulmuş dinciliğin ekmeğini yiyenden ne beklenir? Hiç çekinmiyor. Sadık Ahmet diyor ki, Reis 2023'te Lozan'ın gizli maddeleri sona erince sayende dünyada bir numaralı ülke biz olacağız. Dünyanın en büyük rezervlerine sahip olduğumuz, gavurların betonla kapattığı doğalgaz, petrol, altın, elmas, jelibon rezervlerimizi çıkarabileceğiz sayenizde. Sabiha diyor ki, bir olduk ama işsiz kaldık. 696 KHK ile 4 Aralık'ta çalışmadık diye mağdur olduk, çözüm bekliyoruz. Tüm taşeronlar olarak geçici de olsa çalışıyorduk, ekmeğimizi elimizden alındı. Verin ekmeğimizi, emeğimizi geri istiyoruz. Son Çoban gazete kupürüyle yorumladı. İşte bütün servetim bu yüzük. İstanbul'a hizmete hazırım. Refah Partisi adayı Recep Tayyip Erdoğan resim sergisi açılışında. EYT Ebru Öztürk diyor ki, 21 yıldır EYT mağduriyeti giderilmedi.
Lodos Zühtü diyor ki, 21 yılda Türkiye'ye Suriyelileri, Afganları doldurdunuz, Türk ekonomisini batırdınız. Ezgi okul öncesi diyor ki, engelli öğretmen adayları daha fazla beklemek istemiyor. Eylül ayında biz de sınıflarımızda olmak, öğrencilerimizle kucaklaşmak istiyoruz. Sözleşmeli öğretmene kadro diyor ki, bizler de atandığımız ilk gün öğrencilerimizle buluşma heyecanını yaşadık. Fakat sözleşmeli öğretmenler olarak ailemizden uzakta ilk günkü heyecan yerini umutsuzluğa bırakıyor. Kadro ve bununla birlikte gelecek aile birliğinin hasretini çekiyoruz. Atatürkçü diyor ki, her şey aldı başını gitti. Ya bir de kiracı olan ne yapsın? Kira mı ödeyelim, evin geçimini mi sağlayalım? Herkes kafayı yemiş sanki. Ülkemi düşman ele geçirmiş. Biz kiracısıyız, düşmanın düşmana yapmaz. Bu nedir ya? Allah bildiği gibi yapsın. Hükümetin zaten umurunda değil. K diyor ki, icra sebebiyle maaşımda sürekli kesinti oluyor. Kiramı ödeyemiyorum 5 aydır. Ev sahibim avukat aracılığıyla evden çıkaracağını iletti. Hakkı da var. Gerekli araştırmaları da yaptırmaya hazırım. Şahin Korkmaz diyor ki, reis 17 yıldır 1200 Vakıfbank özel güvenlik görevlisi kadrosuz ve mağdur. Temettü yok, ikramiye yok, promosyon yok, prim yok, özel sağlık yok, adalet yok. Biz de Ziraat ve Halkbank gibi kadro ve eşit işe eşit ücret istiyoruz. Burak Sağlam diyor ki, yargılandım, CMK 223 Taksim 2B maddesi gereğince beraat ettim. Ancak irtibat ve iltisaklı değerlendirilerek bakan oluruyla ihraç edildim. İdare Mahkemesi irtibat iltisak yok dedi ve ihraç işlemini iptal etti. 15 ay oldu, görevime iade edilmedim. Mahkeme kararı ne yazık ki uygulanmıyor. Tunç diyor ki, bir olduk, 21 olduk. Ne kadar anlamlı bir slogan. 14 Ağustos 2001 ülkede yolsuzluk binasının ilk katının atıldığı yıl. Yolsuzluk binası 21 yılda 21 katlı koca yolsuzluk merkez binası haline geldi. Balkonu da var ve merkez başkanı konuşsun diye her sene bir üst kata taşınıyor. Hasan Dursun diyor ki, yıllardır üretim yapmış, istihdam sağlamış, vergi ödemiş esnaf suçlu değil borçludur. Adalet istiyoruz. Çek yasası mağdurları, çeke hapis cezası kalksın. Orhan Uğuroğlu.